Uçakta. İyi seyirler. Sonunda geldim. Kaç saattir yoldayım ben. Ay. Ay. Geç kalmamışım. Bekleyin birazcık. Birilerinin gelmesini. Kızım hadi. Tamam anne, geldim. Hadi geç kalacağız. Pardon. Buyurun. Beş. Buyurun. Beş ve altı numara koltukta tarafta acaba? Tam arkanızda. Ha, iyi o zaman. Gel kızım. Ah, müşteri gelmeye başladı kişiler. Buyurun, neye bakmışsınız? Şey, ben sekizin sekiz, evet sekizinci koltuğu arıyorum acaba ne tarafta? Buyurun beni takip edin. Sekizinci koltuk burası. Teşekkürler. Merhaba. Buyurun. Hmm, ben yedinci koltuğu arıyorum ama en arkada şurası hanımefendi. Buyurun geçebilir. Merhaba. Birinci koltuk ne tarafta? Şu hemen e, ilk koltuktaki camlı kısım. Teşekkürler.
Oğlum hadi. Geç kalacağız. Tamam anne, geldim ya. Pardon. Ee, dokuz ve onuncu koltuk ne tarafta? Buyurun burası. Hadi oğlum. Of. Çok kötü düştüm. Ben de. Ay, üç kişi kaldı. <sighs> İki numaralı koltuk ne tarafta? İki numaralı koltuk burası. Neden cam kenarı değil? Aa. İki kişi iki kişi bitiyor. Aa, abla. Ne oldu kardeşim? Hadi hadi, iki koltuk kalmış. Tamam. Burası bizim yerimiz. Ben cam kenarına geçiyorum. Tamam. Pilot bey, herkes geldi. Ben kemerleri kontrol ediyorum. Herkes kemerlerini taksın. Tak bakalım sen. Tamam. Pardon, kemerinizi takabilir misiniz? Öf, ne gerek var? Emniyetiniz için. Tamam, siz takmışsınız. Tatlım. Ee, kemerini takabilir misin? Ben nereden senin tatlın oluyormuşum? Kardeşim. Tamam, siz takmışsınız. Takmışsınız. Siz de takmışsınız. Güzel. Kalkışa hazırlanıyoruz. Kalkıyoruz. Anne ne oluyor böyle? Kalkıyoruz oğlum. Abla. Ay o neydi ya? Sarsıldık neredeyse. Neyse ben şimdi şunları dağıtayım.
Buyurun, bir şey ister miydiniz? Hmm, oğlum bir şey istiyor musun? Anne bir tane krek şey şey kurabiye alabilir miyim? Tamam. Bize oradan bir tane kurabiye. Hmm, buyurun. Ay. Şöyle buyurun. Ay yaşasın. Buyurun, bir şey ister miydiniz? Um, ben içecek alayım. Tamam, buyurun. Pardon, bir şey ister miydiniz? Um, kraker olabilir. Tamam. Şuradan krakerimizi çıkaralım. Bir şey ister miydiniz? Abla içecek alalım. Tamam, bir tane çilekli içecek. Buyurun. Bir şey ister miydiniz? Yok, teşekkürler. Ben bir tane çilekli şeker alayım. Tamam da heh, tamam. Kalmış çilekli şekerimiz. Bir şey ister miydiniz? Anne kurabiye alalım. Tamam, bir tane kurabiye. Tabii. Buyurun. Of, bir tane iki tane bir şey kalmış. Neyse ben de şurada bekleyeyim madem. Abla benim çok tuvaletim geldi. O kadar içersen gelir tabii. Nerede tuvalet? Şurada ablaya sor. Tamam. Pardon, bakar mısınız? Buyur tatlım. Tuvalet ne tarafta? Ee, tuvalet mi? Hemen şuradan düz git bulursun. Tamam. Ay ben de bu uçağa yeni geldim. Bilmiyorum gerçi ama. İnşallah doğru söylemişimdir. Yarım saat sonra. Üf, nerede kaldı bu çocuk? Niye gelmedi ki? Kardeşim nerede? Ben bakayım. Pardon, tuvalet ne taraftaydı? Bilmiyorum. E kardeşim nereye gitti o zaman? Şu tarafa. Ay.
Pardon, ne kadar kaldı acaba? Bilmiyorum. Pilota sorayım isterseniz. Ama yarım saattir zaten gidiyoruz. Yani bir saattir. Pilot bey. Buyur. Kaç dakika kaldı veya kaç saat? Bir saat kaldı. Tamam. Pardon, ben şurada. Bir saat kalmış hanımefendi. Tamam. Sana kızgınım. Şükür buldum kardeşimi. Ha, bir şey mi oldu? Sen beni niye o tarafa gönderiyorsun? Tuvalet şu taraftaymış. Nereden bileyim ben tuvaletin nerede olup olmadığını? Gel kardeşim. Hı. Tövbe tövbe. Ye- yiyecekler bittikten sonra. Ay herhalde yarım saat kaldı. Çok yoruldum ben de ayakta beklemekten. Ne zaman ineceğiz biz? Abla da hep soruyor. Herhalde yarım saat falan kaldı hanımefendi. Daha be, birkaç dakika önce sordunuz. Yani bir yarım saat geçmiştir. Ah, ben darılıyorum burada, görmüyor musun? Anne ne zaman ineceğiz? Sıkıldım. Kızım bağırmasana. Herkes duyacak. Duyarsa duysun. Ben sıkıldım. Kızım. Ay bunlar da niye bağırıyor böyle ya? Ay kulaklarım patladı. Kızım sus. Önüne dön. Telefon ver bana. Telefon verince susacak mısın? Evet. Ha. Al kızım. Yeter ki sus. Yahu. Telefon almayı da başardım. Şimdi şuradan oyunlara girelim. Ay çok eğlenceli. Ay ne oynuyor ki şu? Az şöyle bir baksam mı? Ay yılan oyunu oynuyormuş. Sen bir şey mi dedin? Yok yok ben bir şey demedim.
Ay, bu manzara ne güzel. Pardon, bakar mısın? Pardon. Efendim? Ben cam kenarı istiyorum. Çabuk oraya bana veriyorsun. Nedenmiş? Ben geçtim. Bir numaralı koltuğu alsaydın. Öf!
İnişe geçiyoruz. İnişe geçiyoruz.
Aa, başladı yine. Aa, çok korkuyorum. Herkes kemerlerini çıkarmasın sakın. Durdu sonunda.
İndik. Dikkatlice çıkabilirsiniz.
Şükür ben de kurtuluyorum buradan. Anneciğim ver artık telefonu. Hayır ama iniyoruz bak, geldik teyzenlere. Hayır anne, vermeyeceğim. Boşuna isteme. Hadi oğlum, gidiyorum ben. Anne! Tövbe bismillah. Şükür geldim. Ay kardeşim beni bekliyor. Hah. Gelmişiz. Geldin mi? İyi günler. Sağ ol tatlım. Hadi oğlum iniyoruz. İniyoruz mu? Ya anne ya. Çocuğum uçağın sana neresi eğlenceli geliyor anlamıyorum. Geliyor. Anne. Anne. Ne oldu oğlum? Niye durdun? Kurabiye kalmış, alalım. Olmaz oğlum, gel hadi hadi yürü yürü. Of. Hadi kardeşim inelim. Tek ben kaldım neredeyse. İneyim hızlıca. Ay ben de söyleyeyim. Ay. Pilot bey, ben iniyorum. Çıkıyorum. Tamam, ben de şimdi iniyorum.
Şuna bak, bırakmış şu arabayı da şurada. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.